Kurşun sadece yaralamakla kalmamış. Ciddi şekilde iltihap kapmasına sebep olmuş.
Ne yani, kurtulamayacak?
Bilmiyorum.
Atına binmiş de elinde dizgin vardır cephede, hiç olmaz bozgun.
Kimmiş bu Karayılan'ın koşarak bana geleceği isim?
Belkıs Hanım'ın kızı Elvan.
Kızınız Elvan nerede?
Nerede olduğunu bilmiyorum. Bilseydim de.
Asker! Yakalayın!
Günüdür çeteleri içinde inanmazdı.
Ulan sen misin? Kimin sorduğuna bağlı.
Komutanıza katılmak isteyeyim.
Çıldırdın mı sen Marcos? Neydin? Ne yapıyorsun?
Karayılan yepyeni bölümüyle yarın akşam ATV'de.
Marcos koruyun!
Dizi ATV'de izlenir.